Evet efendim, programımız kaldığı yerden devam ediyor ve programımızın bu bölümünde konuğum Operatör Doktor Sayın Fatih Kırar hocamız. Kendisi biliyorsunuz beyin sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı. Cerrah dediğime bakmayın, o kadar az ameliyat yapıyor ki, çünkü o ameliyatlık hastaları, yani eğer size doktorlar ameliyat dedilerse, ister bel olsun ister boyun fıtığı fark etmiyor. Eğer ameliyat dedilerse lütfen bir de Fatih hocamızın söylediklerine bir kulak kesilelim, bir dinleyelim. Çünkü o ameliyatsız girişimsel yöntemleri anlatıyor. Yani böyle hani biz İstanbulluların bir tabiri vardır, köprüden önce son çıkış. Yoksa köprüden gidersiniz ameliyata doğru. Ha diyor ki eğer yine yüzleri gülmezse elbette ameliyat yapıyorum çünkü ben cerrahım diyor. İşte bütün bu işlemleri konuşacağız. Telefonum da elimde, sizden de mesajlarınızı bekliyorum. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum sevgili Emel. Bomba gibiyiz.
Harika, süper, süper bir program yapacağız.
Evet. Evet ve bugün tabii biliyorsunuz Ramazan'ın ilk günü.
Evet.
Bütün milletimize, İslam alemine hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Amin inşallah.
Ramazan biliyorsun tabii Ramazan'ın manevi temizliği olduğu gibi maddi beden temizliği de söz konusu.
Değil mi?
Yani Ramazan aynı zamanda nasıl manevi kirlerimizden arınıyoruz, aynı şekilde bedenin kirlerinden, hani detoks derler ya, bedenin bir anlamda detoksu oluyor.
Hı hı hı. Aynen.
Ramazan bu anlamda bizim çok istifade etmemiz gereken, değerlendirmemiz gereken, öncelikle asabiyet, yani asap dediğimiz, önceler asap der, sinir sistemimizin böyle yumuşadığı bir dönem aslında.
Sinir.
Yani detoksla birlikte, vücudun o toksinleri atmasıyla birlikte sinir sistemimizin yumuşadığı, yavaşladığı bir dönem oluyor. Aslında doğal bir ağrı kesicidir oruç. Ben onu hep söylüyorum.
Hadi, gerçekten mi?
Aynen öyle, oruç doğal bir ağrı kesicidir.
Doğal ağrı kesici.
Çok net bir cümle kuruyorum.
Aa,
Oruç doğal bir ağrı kesicidir.
gerçekten çok net oldu şimdi.
Kesinlikle. Çünkü vücut özellikle günlük yaşantı içerisinde, bu koşturmaca içerisinde biraz zaman yavaşlıyor. Mideyle uğraşmaktan, kan ve kalp sistemi mideyle uğraşmaktan artık geri çekilmiş oluyor oruçla birlikte. Daha çok beyin ve asap sistemiyle, yani sinir sistemiyle hemhal oluyor.
Hal hamur oluyor.
Aynen öyle.
<laughs>
Yani beslenmesi artıyor sinir sisteminin, beynin beslenmesi artıyor. Yani kan oranı artıyor. Daha taze kana ulaşıyor. Ben hep diyorum ya, fıtığın sebebi Eklemlerin kurumasıdır.
Beslenme dediniz ya.
Aynen öyle. Yani tarla kuruyunca pıtır pıtır dökülür, çöle döner. Yarlar oluşur. Onun gibi fıtıklar oluşuyor eklemlerde. Birçok eklemlerimizde işte eklemlerimizin, sinir sistemimizin daha taze kana, daha yüksek oranda kana ulaştığı, yani yemeyle, içmeyle artık bu iç organlarla bırakıp daha farklı sistemlerle oruç sayesinde vücudun tekrar yapılandığı bir dönem oluyor. Herkesin oruçlarını Rabbim kabul eylesin.
Amin.
Güzel, hayırlı, bereketli bir ay diliyoruz inşallah.
Ramazan olsun değil mi? Aynen. Hocam şimdi sizin anlattıklarınızdan şey de esinlendim çünkü. Şimdi böyle bir yeni moda var ya Avrupa'da, Amerika'da aralıklı oruçla diyet diye.
Oruç diyeti aynen öyle.
Ha, aynen. Şimdi bizim bu sistemimizden kopya çekip çekip bize satıyorlar ya, ona gıcık oluyorum yani.
Aynen. Aynen öyle.
<laughs> Evet var.
Aslında her şey var. Her şey var. Ben hep anlatıyorum. Yani
Bir de biz diyoruz aralıklı oruç diyeti varmış. Sen zaten tutuyorsun.
tabii oradan geldiği için kıymetli oluyor. Ya halbuki kültürümüz, tarihimiz var yani burada, dinimiz.
Yani evet. Aynen ya. Ya İbn Sina'dan değil mi yani?
Kesinlikle, kesinlikle.
Oho, nereden nereler var da. Şimdi hocam omurgamızı iyi besleyeceğiz, sulayacağız, iyi bakacağız.
Evet. Evet.
Tamam ama bugüne kadar sulayıp bakamadıysak eğer siz <laughs> nasıl
Neler yapacağız?
neler yapıyorsunuz? <laughs> Omurga estetiği ve omurga gençliği için. Bu çok önemli.
Aynen öyle.
Çok önemli.
Şimdi estetik, açıkça söyleyeyim, omurga estetiğiyle ilgili ilk cümleleri ben kurmaya başladım.
Evet.
Çünkü estetik dediğimiz zaman estetik bir şeyin bozulup tekrar tamir edildiği bir dönem değildir. Estetik bir şeyin bozulmasına engel olduğu, her şeyin doğal matematik yapısının korunmaya çalışıldığı bir unsurdur. Niye estetik oluyor insanlar? Yani bir simetri, bir denge, güzellik amacı taşıyor. Yani bir yüz için. Şimdi omurgada da böyle. Omurganın bir matematiği var. Omurganın mesela bu bizim Osman'ımız. Osman'ı hemen şöyle alalım. Omurganın bir matematiği var. Mesela önden arkaya baktığımız zaman omurga dümdüzdür. Çok önemli bir şey.
Hı hı.
Ama birçok toplumun %14'ünde 15'inde, yani 10 kişiden 100 kişiden 10'un 14'ünde 15'inde omurgada sağa sola yatmalar var.
Aa.
Belki bunu biliyor ya da bilmiyor. Yani ömrünü bilmeden geçiren bir sürü insan var.
Ya fark etmiyor da olabiliriz değil mi?
Fark etmez. Mesela çocuklarda çok görürüz. Ben onun için annelere, babalara şiddetle tavsiye ediyorum. Çocuğunuzu yıkarken mutlaka eğilmesini ve arkadan omurgasına bir göz atmanızı tavsiye ederim.
Omurga.
Öğretmenler çok fazla bunu yakalar. Yani skolyoz dediğimiz hastalık buradan ortaya çıkar.
Hı hı hı.
Omurganın sağa sola yatmasıdır mesela. Çocukluk çağında olur. Yaş ilerleyince de kemikler kırılır, kemikler küçülür, kraker gibi sağa sola yatmaya başlar.
Aha.
Ona bağlı olur. Ama çoğunlukla mesela çocuklarda. Şimdi bu estetiktir. Omurganın dümdüz olması lazım. Özellikle çocukluk çağındaki anneler mutlaka dikkat ediyorlar. Çocuklarını Banyoda üzerine giyinirken mutlaka şöyle bakıyorlar, dokunuyorlar. Bir kanadı aşağı yatmıştır, bir kanadı yukarıdadır.
Ya da omuzun böyle değil mi yani? Şu şekilde birisi, biri yukarıdaysa.
Aynen öyle. Omuzu kaldırdığı zaman bir aşağıda bir yukarıdadır. Bunun gibi çok asimetrik göze çarpan dengesizlikler vardır. Hemen uyanacaklar ve bir hekime başvuracaklar. Beraberinde omurgaya yandan baktığımızda bel kısmı çukur, sırt kısmı kambur, boyun kısmı da çukurdur.
Hemen hemen başımı <laughs> geriye atıyorum.
Aynen, sen bir başta değil mi? Bir boyun bölgesi <laughs> kendini gösteriyor.
Ben bir hemen <laughs> böyle bir çukurlaştırayım dedim.
Aynen. Şimdi hemen bir şey söylüyorum. Bunun bir şakülü var. Eskiler şakül der.
Hı hı.
Yani bir aşağı denge indirdiğiniz zaman buna biz balans diyoruz.
Dengesi.
Yani yan balans. Yandan baktığımız zaman bir balansı var. Ben bütün hastalarıma bu açıdan mutlaka bakarım. Bu balans bir, boyun bölgesinin 7. omuru. Bunu elimizle test edebiliriz sevgili Emel. Şöyle dokunduğumuzda en çıkıntılı yer.
Hı.
Boyun bölgesinin en çıkıntılı yer burası.
Tamam. Evet, buldum.
Buradan geçen buraya bir nokta koyuyoruz.
Koydum.
Bel bölgesinin 3. omuru. Buraya da bir nokta koyuyoruz.
Koydum.
Ve kalçanın, buraya biliyorsun bacak oturuyor kalça bölgesinde.
Hı hı. Evet.
Bacağın ön kısmından bir nokta koyuyoruz. Bu üç noktayı bir çizgi çizdiğimiz zaman omurganın estetiği budur.
Ha, aslında burada yani şeyi bu aksı buradan geçiyor yani.
Balans budur. Aynen öyle. Balans buradan geçiyor. Bunun önünde arkasında kalan, yandan baktığımız zaman onun testlerini yapıyorum ben. Bunun önünde arkasında kalan omurgalar fıtık olmaya, beslenme problemi yaşamaya, ileride kanal daralması gibi, kayma gibi durumlarla karşı karşıya kalabiliyor. Mesela bir tane hastamız, bu hafta gelen hastalarımızdan birisi, sonuçlarını aldığımız hastalar bize 3 ay önce gelmiş. Belinde kayması var. Balansını göreceksiniz, balans böyle. Yani yandan baktığınız zaman balans böyle. Ve burada da kayması var. İki omur birbiri üzerinde kaymış.
Ah yazık ya.
Bu kaymanın sebebi işte buradaki balansın ta evveliyattan bozulmuş olması. Bunu kontrol ettirmediği için, bunu değerlendirmediği için yıllar sonra sorunla karşı karşıya geliyor. Ve biz ameliyatsız ameliyat önerilmiş, işte vidalı kanalaşma ameliyatları önerilmiş bir hastamız bu, 60 yaşlarında bir annemiz şehir dışından gelmişti. Yani ve ne yaptık? İşlemlerimizi yaptık. 3. ay kontrollerimizi yaptık. 3 milim kalmış kanalı.
Ay o kadar daralmış.
Normal kanal çapı sevgili Emel 15 milimdir.
Aa, beşte
15 milimdir ortalama. 3 milim kalmış.
yani evet. Beşte biri kalmış yani.
5'te 1'e. 5'te 1'e kalmış ve biz ameliyatsız işlemlerimizi yaptık. Ameliyat sınırımız 7 milimdir. 7 milimdir ortalama ameliyat sınırımız. Şu an yeni ölçümünü yaptım. MR ölçümlerini 8 milime çıkmış ve ameliyat hayırlı olsun dedik.
Çıktı. Oh.
Ameliyattan kurtuldun. Uyuşmaları biraz devam ediyor. Uyuşmaları da bir müddet sonra Allah'ın izniyle büyük oranda kaybolmuş olacak.
Geçici. Hocam bu bahsettiğiniz hani o kanalın Az kalması o milimlerin kanal darlığı değil mi bu?
Evet, yani ama sebepleri var. Kanal darlığı bir fıtığa bağlı da oluşabilir.
Hı hı.
Bir kaymaya bağlı da olabilir. Anlatabiliyor muyum? Nihayetinde veya yaşlılığa bağlı o kanalın etrafındaki dokuların kalınlaşmasıyla kanalın küçülmesine sebep olmuş olabilir. Nihayetinde her ne sebep olursa olsun çözümü var. Mesele o. Yani ameliyatsız da bu noktada çözümleri var. Bakınız 3 milimden bahsediyorum. Çok ciddi daralmış bir kanaldan bahsediyorum ve bunun 8-9 milime kadar çıkmış olduğunu görüyoruz. Bu çok büyük bir şey yani. Çok ciddi bir şey ve ameliyat sınırından hasta kurtulmuş oluyor.
Tabii tabii. Aynen.
Yine estağfurullah.
Yoksa, pardon hocam, burayı es geçmek istemiyorum. Çok önemli bir noktaya değindiniz.
Tabii. Aynen öyle.
Yoksa bunu ameliyatla kemikler kalkacak, vida yapılacaktı değil mi?
Tabii yani
Eğer olmamış olsaydı.
15-20 vida koyacaksın. Efendim kanalları açacaksın birer birer. Yani ne kadar ihtiyaç varsa artık teker teker yani açık işte büyük bir ameliyatla karşı karşıya kalmış olacaktı.
Onun yerine ameliyatsız.
Evet.
Peki bu dediğiniz gibi hocam ameliyatsız yöntemle yaparken siz de skopi altında, yani mikroskop altında yapıyorsunuz değil mi?
Tabii yani son teknolojik görüntüleme.
Ve nasıl bir şey? Yani hani bir iğneyle mi giriyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Bütün uygulamalarımız aynen öyle sevgili Emel.
Küçük bir kesimi.
Bütün uygulamalarımız omurga böyle yattığını düşünelim hastamız.
Yani şurası sırtı değil mi şu anda?
Burası kafa bölgesi, burası sırtımız, burası belimiz.
Şu kılçık kılçık olan yer sırtımız yani. Evet.
Bel bölgesi. Problem neredeyse yüzü koyun yatıyor.
Yüzü koyun yattı hasta yani.
Problem neredeyse bel bölgesinde yandan problemli noktaya ulaşacak. Önceki programlarda cihazı da getirmiştim. Benzer cihazlarımız var.
Evet evet aynen.
Ve benzer
İğne de değil, böyle bir esnek bir şey yani.
Evet, evet, aynen öyle. O noktaya ulaşmış. Yani şöyle diyorum ben. Yani benim önceden neşterle ulaştığım yere ben şimdi iğnelerle uğraşıyorum. Yani bu böyle bir şey. Önceden neşterle yara yara gidiyorduk biz oraya.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Ve oraya ulaşıp orada gerekli işlemi yapıyorduk. Kurtarma işlemini yapıyorduk.
Mikro cerrahi yapıyordunuz yani.
Mikro cerrahi ya da başka açık, aynen duruma göre.
Başka işte neyse artık duruma göre değil mi?
Şimdi onu yani ameliyatla, o neşterle ulaştığım yere o iğnelerle görüntüleme yöntemlerinin eşliğinde böyle nokta atışı. Hani hakikaten ameliyattan daha teknik bir konu aslında. Yani ameliyat daha rahat. Ameliyattan daha teknik bir konu.
Çünkü göre göre yapıyorsunuz ameliyatta.
Göre göre yapıyorsun. Tabii. Burada böyle iğne deliğinden iplik geçirir gibi çok hassas bir yöntemle oraya ulaşıyorsunuz ve tabii hasta bunların hiçbirini duymuyor. Hasta konforuna bakıyor. 15 dakikalık sadece lokal anestezi altında. Yani orada konuşa konuşa, göre göre, şarkı söyleye söyleye yapıyoruz biz bunları.
Siz de konuşa konuşa. <laughs> Ne güzel ya.
Aynen öyle. Hiç yani hastaların o stresi yaşamadığını ben kendim bizzat görüyorum. O açıdan hastaların tabii her teknik ne amaç taşıyor? Hepsinin ayrı ayrı amacı var.
Hepsinin ayrı ayrı kullandığımız, amacına yönelik kullandığımız formülasyonu, bizlere ait özel solüsyon ve enjeksiyonları var.
Çünkü hocam siz şimdi şurada ameliyatsız tedavilerde şu 8 tane şeyin kombinasyonlarını yapıyorsunuz değil mi?
Evet. Tabii hepsinin ayrı ayrı amacı var.
Değil mi?
Tabii aynen öyle. Yani kimi sinirleri kurtarma amacı taşıyor.
Yani hepsini.
Kimi sinirin, altta kalan sinirin fıtık ya da başka nedenle kanal daralması gibi altta kalan sinirin efendim iç hasarını tamir etmeye yönelik ulaşıyor. Kimi buradaki problemi alarm eden, beyne sürekli uyarı gönderen ve hastayı günlük yaşantısını bozan ağrı mekanizmalarına yönelik. Şimdi sadece ağrıya yönelik bir işlem yaparsan sonuç elde etme şansın yok.
Hı.
Neden? Çünkü problem devam ediyor.
Ha, ağrı kesilir ama problem orada duruyor.
Orada duruyor.
Zaten onu ağrı kesici de yapıyor.
Aynen öyle.
Yoksa orada durduktan sonra onun etkisi geçtikten sonra sıkıntı yine sıkıntı.
Hiçbir anlamı yok.
Değil mi?
Sadece yani enkazı kaldırmak, yani oradaki fıtığı kaldırmak, kanal daralmasını açmak da bir anlam ifade etmiyor. Çünkü sinirin de içerideki hasarını tamir amaçlı bir şeyler yapmak lazım. Yani üç olayı bir arada tutabilmek gerekiyor.
Hı hı.
Hemen bir hasta daha söyleyeyim sevgili Emel.
Çok komplike hocam.
Çok komplike. Yine bir hasta daha Almanya'dan gelen bir hastamızdı.
Çok komplike. Hı hı.
Bir konuya daha dikkat çekmek, özellikle erkeklerde.
Hı hı.
Bu kanal daralması özellikle kanal 8-9 milimin altına düştüğü zaman ilk gördüğümüz bulgu ne biliyor musunuz?
Hı hı. Nedir?
İktidarsızlık.
Aa, erkeklerde.
Çok, evet, bu doktora bile söylenmeyen bir konu. Yani ben özellikle, evet, yani geldiği zaman mesela işte bu yeni tedavi ettiğim hastalardan birisi, yani boynuma sarılacak çünkü sorunu gitmiş.
Utanıyordur da. Genç hastalarda da olabiliyor değil mi?
Aynen.
Çünkü ben buraya gelenler görüntülerde gördüm, sizi ziyarete geldiğimde gördüm. Hep genç hastalar var yani.
Evet, kesinlikle. Yani erkekler için söylüyorum. Bel fıtığı olan erkek hastalarda mutlaka kontrol etme, yani başka bir nedene bağlayabilirler bunu.
Hı hı.
Ama bunun bel fıtığın gelmez.
Akıllarına gelmez ki.
Aynen öyle, gelmiyor zaten.
Akıllarına gelmez.
Gelmez, doktora dahi hem belki söylemekten çekiniyor ve de başka bir nedeni vardır diyor, orada söylemiyor.
Aynen.
Dolayısıyla gözden çok kaçan bir konu. Belki bizler de kaçırıyoruz, sormuyoruz. Yani böyle bir konuyu gündeme getirmiyoruz. Dolayısıyla ben özellikle erkek hastalarda bel fıtığı olan, kanal daralması olan hastalarda mutlaka araştırıyorum. Böyle bir sorun oldu ve güzel olan tarafı da şu, yaptığımız işlemler sonrası bu sorun tamamen ortadan kalkıyor.
Ay şahane bir şey.
Yani ciddi bir konu yani.
Hocam birkaç tane soru okumak istiyorum izninizle.
Tabii.
9450 ile biten izleyicimiz yazmış. Hocam benim de kalçamda çok şiddetli ağrım var. Ameliyat dedi doktor. Kanal daralması varmış. Ameliyat olmadan iyileşebilir miyim? Eğer iyileşirsem de ne zaman ayağa kalkarım? Ne zaman Bartın'a dönerim? Bartın'dan yazmış izleyici.
Ah, süper. Yani tabii Kanal çapı önemli bir. İkincisi, ileri derece kanal çapı daralması varsa dahi muayenesi çok önemli benim açımdan.
Değil mi? Muayene, evet.
Muayenesi uygunsa, aynen öyle.
Şimdi bu kadar bilgiye göre bir şey söylemek.
Muayenesi uygunsa, muayenesi bizim açımızdan uygunsa kanal çapının boyutu hiç önemli değil. Ben hep şunu söylüyorum. Ben MR'ı ameliyat etmiyorum.
Hı hı.
Ben MR'ı tedavi etmiyorum. Ben hastayı tedavi, ben sizi tedavi ediyorum.
Hı hı.
Hasta yürüyerek kapımıza gelmiş. 3 saat oturuyorum diyor. 5 saat yürüyüş yapıyorum diyor. Yani bu hastanın bir ameliyat gibi konuyla karşı karşıya gelmesi çok mantıklı değil.
Doğru.
Anlatabiliyor muyum?
Aynen.
Kanal ne kadar dar olursa olsun bunun başka tedavi yöntemleri, ameliyata kadar yapacağımız çok şeyler var.
Kesinlikle. 83-83 ile biten izleyicimiz yazmış. Merhaba Fatih Hocam. Doktora gittim, bende patlamış fıtık var. Ya bu da patlamış fıtık lafı da çok <laughs> enteresan bir laftır ama değil mi yani?
Mısır mı bu patlayacak ya?
<laughs> Evet.
<laughs>
Ondan sonra bir yerden duydum, ozon tedavisi uygulanıyormuş. Ozon tedavisi iyi geliyormuş. Şimdi hocamız diyor ya, birden fazla tedavi uyguluyor.
Evet.
Yani sadece ozon, sadece işte foraminal enjeksiyon. <laughs> Okuyorum onu.
Aynen aynen. Neler neler.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Değil mi yani ne cevap verebilirsiniz hocam bu hastaya?
Evet. Yani patlamış fıtığı dedikleri artık son nokta doğrudur.
Fıtık patlar mı bir kere? Hı hı.
Yani tabii yeni fıtık olduğu belli. Yeni fıtıklarda bizim tedavi şansımız çok yüksek. Ve genç hastalarda dediğim gibi muayenede birçok oranda, yani birçok hastada muayenede temiz çıkıyor zaten. Yani öncelikle ameliyatsız tedavi şansını ivedilikle vermek lazım. Büyük oranda da kurtarıyoruz. Ameliyatsız kurtarıyoruz. Yani benim doktor arkadaşlarım bile var böyle, yani tedavi ettim, fıtığı patlamış. Benim kendi tedavi ettiğim doktor arkadaşlarım var.
Tabii canım, doktorlarda daha çok oluyor zaten bu işler yani.
Aynen öyle. Dolayısıyla yani mutlaka değerlendirmek lazım. Ameliyat açısından çok da acele etmek doğru değil.
Son 2 dakika hemen okuyorum. 0192 ile biten izleyicimiz yazmış. Hocam ben dün bir kaza geçirdim. Çok geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
Omurilikte ufak bir kırık var dediler. Korse tedavisi verdiler. İyileşirmiş ama fıtığa çevirir mi? Endişe ediyorum diyor. Şimdi kırık deyince de ben de bir durdum yani. Korseyle kırık geçer mi acaba?
Tabii şimdi geçen 4-5 ay boyunca takip ve tedavi ettiğim bir arkadaşımız oldu. Kendisi de meşhur bir yönetmen.
Hı hı.
Sağ olsun bizim takiplerimize önde, yani birçok fikir almış ama bizim takiplerimize ve tedavilerimize uyarak, güvenerek devam etti.
Güvenmiş.
Ameliyat önerilmişti mesela bu arkadaşımıza, hastamıza.
Hı hı.
Ameliyat olmadı. Yani benim önerilerimle, takiplerimle. Şu an yani yarışa katılsam katılırım hocam diyor.
Maşallah.
<laughs> O açıdan mutlaka dediğim gibi ameliyat kriterleri çok önemli kriterler. Yani apar topar alınacak kararlar değil ameliyat kararları. İnce elenip sık dokunulacak kararlar. Ben ameliyat, yani ben cerrahım, ameliyat ediyorum.
Hı hı.
Ama bu kararı alırken yani karşımda annem olsa, babam olsa ben ne yapardım sorusuyla alıyorum.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Kitap bir yere kadar.
Çok iyi anlıyorum. Tabii.
Kitap bir yere kadar.
O hassasiyetle yani.
Bu hassasiyetle almak lazım kararları.
Çok doğru.
O açıdan yani mutlaka değerlendirmek lazım.
Şimdi bir soru daha okumak istiyorum. Fatih Hocam, bende hem bel hem boyun fıtığı var.
Evet.
Tedavi olmak istiyorum. Aynı anda ikisi de olabilir mi demiş. Ama tabii kaç fıtık var tedavi olur mu bilmiyoruz tabii.
Tabii. Yani aynı seansta hem bel hem boyun yapabiliyoruz. Yani bunda hiçbir mahsur yok. Hastalarımız da zaten dediğim gibi boyun fıtığı olanlar da bel fıtıklarını mutlaka değerlendirilsin istiyor. Bel fıtığı olanlar geliyor, hocam boyun fıtığımı da değerlendir diyor. İkisini birden o seanslarda yapabiliyoruz. Yani ben şu önemli. Boyun fıtığı küçük dahi olsa, daha bir başlangıç eklemler yavaş yavaş yıpranmaya başlamış dahi olsa onun gençleşmesi için mücadele etmemiz lazım. Yani onun çok büyük bir sorun çıkarmasına göz yummak, zaman tanımak doğru değil. Benim durduğum nokta burası. Biz bu kültürü değiştirmek zorundayız. Yani balık kapıya dayanıyor, efendim olan oluyor, yıkılıyor ortalık. Ondan sonra çare aramaya gidiyor.
Çare arıyoruz.
Değil. Yani problemler aslında mesela hastanın geçmişine baktığım zaman hikayelerine, hocam her yıl 3 kere dürtüyordu diyor. Her yıl 5 kere <laughs> yatırıyordu diyor falan.
Ya sinyal veriyor aslında.
Sürekli, sürekli ama geçiştirme, geçiştirme, ilaç, şu bu, bitti tamam. Değil. Yani orada sana sürekli artçı depremler oluşturmuş. Şimdi son depremi gelip de hani İstanbul depremini konuşuyoruz, Allah korusun. Şimdi artçılar yaşandı, yaşanıyor. Şimdi bunun önlemleri alınmazsa ne oluyor? Büyük sorunlarla karşı karşıya. Onun için en önemli şey önce tedbir.
Evet, aynen. Tedbir, belki de belli aralıklarla gelip bir kontrol. Yani merhaba hocam, nasılsınız? Bir çayınızı kahvenizi içmeye geldim.
Şimdi böyle hastalarım geliyor. Bak ben bundan çok memnun oluyorum. Genç, yani fıtık başlangıcı demişler. Daha böyle eklem çok taze. Ya tam istediğim dönemler.
Hı.
Yani hayatını kurtaracak zamanlar.
Daha problem çıkarmadan. Aynen.
Onun için en önemli şey bu.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Davetimi kırmayıp geldiniz. Bize ne güzel bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Büyük bir zevk.
Sağ olun hocam. Her zaman bekliyoruz. Başımızın üstüne yeriniz var.
Teşekkürler.
Evet efendim, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ben Emel Anerak'tan karşınızda olacağım. Değerli konuklarla hepinize gönülden sevgiler.